Merhaba arkadaşlar. Bugün Pyraminx nasıl çözülür onu öğreteceğim. Şimdi ilk önce çözmek için bir Pyraminx'e ihtiyacınız var. İlk olarak üçgen olduğu için bunu tutuyoruz. Şu üç köşeyi aynı renk yapacağız. Şimdi çeviriyoruz mesela. Bu ikisi sarı gelmiş. Bakalım mavi. Bak sarı geldi ama bazen olmayabilir yani. Başka renk olabilir. Bize sarı. Şimdi e, ilk önce şu üç kenarı yaptıktan sonra ikinci olarak şu üç kenarı bak. Bu, bu, bu. Yok, yanlış söyledim. Pardon, özür dilerim. Şu, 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 şu üçgener bakın. İkisi olmuş. Diğer kenarı bulmak için çeviriyoruz. Zaten böyle bulunuyor. Tak diye bulundu. Yani bu kenar bulunmasaydı bu kenarı çevirecektiniz. Gelecekti tekrar gene. Bu gelmezse bu üsttekini çevirecektiniz. Geldikten sonra küpü yatırıyoruz aşağı doğru. Şimdi bakıyoruz burası yeşil. Yeşil kenar, yani buraya sarı yeşil parça gelecek. Bakıyoruz sarı yeşil parçaya. Sarı yeşil parça burada. Bakın. Şimdi o sarı yeşil parçayı buraya nasıl alacağız? Bunu kenara çektim. İndirdim. Aldım içeri ve tekrar yukarı kaldırdım. Bakın. Sarı yeşil parça buraya geldi. Şimdi çeviriyorum. Mavi, mavi, sarı. Bakıyorum mavi parça burada. Bu sefer bu tarafa aşağı indiriyorum. İçeri alıp tekrar yukarı kaldırdım. Bakın. Mavi, sarı. Şimdi tek bir kenar kaldı. Kırmızı, sarı. Diğer sarı da burada. Bakın kırmızı, sarı, kırmızı. İndiriyorum. Alıyorum. Çıkardım. Bakın üst taraf, alt taraf oldu. Şimdi bunu böyle tutuyorum. Tuttuktan sonra üst tar-, üstteki iki parçayı çeviriyorum. Denk gelene kadar denk geldi. Mavi mavi, kırmızı kırmızı, yeşil yeşil. Geldikten sonra burada üç tane ihtimalimiz var gelme ihtimali olan. Bakalım bize ne gelmiş. Bakın şimdi bakıyoruz. Burada mesela mavi var. Bakın burada da mavi var. Yani bir ekran seçiyorsunuz. Mesela yeşile bakınca yeşilde olmuyor. Bak yeşil. Burada yeşil yok. Burada da yeşil yok. Bu değil. Çevirdik. Burada kırmızı var. Kırmızı burada var mı? Yok. Burada var mı? Burada da yok. Bakıyoruz mavi. Mavi burada var. Şimdi buradaki algoritmayı uyguluyoruz. Eğer sol tarafta varsa farklı bir algoritma. Sağ tarafta varsa farklı bir algoritma. Şimdi sol tarafta olduğu için sol taraftaki algoritmayı uyguluyoruz. İyi izleyin. Gördünüz mü? Şimdi oradaki şey buraya geldi. Sadece yapılmamış iki kenar kaldı. Bu iki kenarı yapmak için de şunu yapıyoruz.
Bir dakika. Heh, böyle. Ve üç, üçgenimiz olmuş oluyor. Şimdi bir ihtimal daha var. E, onu yapalım. E, bu da böyle. Şu tarafları hepsi doğru ama hepsi farklı. Hani demiştim ya işte bu tarafta varsa e, işte bakıyoruz kırmızı. Burada kırmızı yok. Burada kırmızı var. Yapıyoruz. E mesela bunun hepsinde öyle ama mavi mavi burada var. Yeşil yeşil burada var. O zaman burada direkt yapıyoruz bir taraftan. Algoritmayı sol tarafta olduğu için sol taraftaki algoritmayı yapıyoruz. Yukarı, sol, aşağı, sol, yukarı, sol, aşağı. Bu sefer hepsi olmuş oluyor. Eğer sağ, ay, sağda olmuş olsaydı sağda da böyle yapıyorduk. Göstereyim onu. İlk durumu getireyim. Şimdi sağda oldu bakın. Mavi, mavi sağda var. Yeşil, yeşil sağda var. Sarı, sağda yeşil var. Sağda olsa, olduğu için de bunu yapacaktık. Sağ taraftan sağ, şey pardon. Yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sağ, aşağı. Bakın oldu. Bir de böyle bir şey var. Yaptınız. Şu tarafı oldu. Yani sadece şu iki parça kaldı yapılmamış. Bu ve bu. Diğer hepsi yapılmış. Şunu yapıyoruz. Üst taraf. Ve üçgenimiz olmuş oluyor tekrardan. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.